Bugün Nevşehir'de beş kişi hayatını kaybetti. Herekli Mahallesi'nden Adnan Güçlü elli sekiz yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi Ali Bey Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Hacı Fakıllı köyünden Mahmutoğlu İbrahim Altun hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Karlık Köyü halkından Ankara'da ikamet eden Hacı Ahmetoğlu Mehmet Erduran hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi ikindi namazına mütakiben Karlık köyünde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Özkonak kasabası Camikebir Mahallesi halkından Süleyman Güneş'i Safiye Gün hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Acıgöl ilçesine bağlı İnallı Köyü halkından Erol Arı altmış sekiz yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.